Selam arkadaşlar. Bugün güvercinlerin bitmeyen belası iç paraziti uygulayacağım. Bilmeyenlere yardımcı olmak amaçlı videosunu çekiyorum. Hani bilmeyenler var arkadaşlar. Çoğu biliyor ama bilmeyenler için çekiyorum ben bu videoyu. Çünkü çoğu yerde karşılaşıyorum. Hani kaç damla vereceğim, ne kadar yapacağım, sulandıracağım mı, sulandırmayacağım mı, tablet olarak mı vereceğim, şöyle mi yapacağım, böyle mi yapacağım. Ben hani video olarak çekip yardımcı olmak amaçlı paylaşacağım. İnşallah yararlı olur arkadaşlar. Olmasını isterim. Çünkü bilmeden çoğu tedavi uygulanıyor kuşlara. E, bilin-, bilinmediği takdirde inanın hani kuşlara zararı oluyor. Mesela benim kullandığım Kontil diye bir tane ilaç insanlar için. Bir de bunun e, Citrax'ı var. Yalnız Citrax'ı düzenli hani, e, düzgün ayarlayamazsanız Citrax'ta karaciğer yetmezliği, böbrek yetmezliği gibi sorunlara yol açabiliyor. Bu ondan biraz daha hafif bir ilaç. Zaten etkileri de aynı arkadaşlar. Hani nasıl diyeyim, içeriğinin çoğu, yani bu görünen kurtlardan çoğu, bu asalaklardan çoğu hani bu ilaçta mevcut. Citrax tamam biraz daha böyle güçlü olabilir ama hayvanlara zararı oluyor. İnanın bu da aynı faydayı gösteriyor, o da aynı faydayı gösteriyor. Yalnız uyguladıktan on beş gün sonra aynı tedaviyi bir daha uygulamamız lazım. Şimdi ben önceden çektiğim, enjektöre çektiğim kontili göstereyim. Bunu çekiyoruz arkadaşlar. Daha önce dezenfekte ettiğimiz bir tane damlalık olacak. Bu ilaç damlalığı olabilir. Göz, göz damlaları yani ufak böyle yirmi otuz kuşluk için bunlar daha ideal oluyor. Yalnız bende elli altmış tane kuş var. Onun için şöyle göstereyim size. Yani buna koyuyorum ki işimi gören neyse onu kullanıyorum zaten. Buna boşaltıyorsunuz arkadaşlar. Buna boşalttıktan sonra e, bu damlalığın arkadaşlar, bu damlalığın delik tarafını biraz böyle açıyorsunuz. Çünkü açmanız gerekiyor. Çünkü sıvı bir ilaç, sıvı ilaç olduğu için bu e, ucu biraz böyle kapalı gibi oluyor. Bu nasıl diyeyim yani, hani çok ince bir böyle kıvamı ince olduğu için bunların kendi ilaçları hani ucu ona göre ayarlanmış. Bu e, kontil ise biraz daha böyle kıvamı koyu. Yani su kadar değil yani birazcık koyu olduğu için bu delikten sadece suyu çıkar. Kontilin kendi ana maddesi şişenin içinde kalır. O yüzden şişenin az bir şey, çok az bir şey böyle ağzını açın ki belli bir miktar hani ilacın kendi özünden gelsin içine. Bunu böyle alıyoruz arkadaşlar. İyice bir kapağını sıkıştırın, kuşun kafasına boca olmasın. Ben şimdi göstermek amaçlı bir tane kuş getireceğim arkadaşlar. Kuşta göstereceğim kaç damla ne kadar yapılacak. Biraz zamanınızı alacağım. Videoyu durduracağım.
Merhaba arkadaşlar. Kuşumuzu aldık. Kuşların tok olması bence daha önemli arkadaşlar. Kuşlarınız tok olsun, aç karnı olmasın. Bunlar sonuçta hani en fazla yirmi dakikada bir dışkıladıkları için midelerini böyle boşaltıyorlar. İlaç zaten erken hani etki yapıyor. Aç karnına şimdi hayvan halsiz, yem yememiş. Zaten midesi boş, kursağı boş. Hani hayvana da zulüm etmemek gerekiyor. Çünkü bu etkili bir ilaç. Hani kalkıp da öyle suya katılıp da böyle bütün hepsi yüklensin diye verilen bir ilaç değil. Ağzına damla olarak vereceğiz bu ilacı. Kuşumuzu alıyoruz arkadaşlar. Ben masanın üstündeyim diye biraz hani zorluk çekeceğim. Yani bunu bir kişi yardımıyla daha kolay yapabilirsiniz. Kuşumuzu tutup arkadaşlar ağzına, yetişkin kuşlarda dört damla. Yetişkin kuşlarda dört damla arkadaşlar. Böyle yavru yemeğini düşmüş kuşlarınızda üç damla uygulayabilirsiniz. Zaten annesi babası kusan kuşa da hiç uygulamanıza gerek yok. Çünkü anne baba zaten kusuyor. Bu şekilde yapın arkadaşlar. on beş gün sonra tekrarlayın. on beş gün sonra ilacı hani verin ki içinde kalan bu parazitlerin yumurtaları onlar falan hep düşsün. Eğer vermezseniz tekrardan hani sonuçta o yumurtadan çıkacak. Yine aynı sorunu yaşayacaksınız. Zaten bu kıl kurdu falan bunların parazitleri hayvanın yediği yemi nasıl diyeyim zaten vitaminle besleniyor hayvanlar. Bütün vitaminini onlar çekiyor. Hayvan da sadece böyle hamallığını yapıyor. Yediği yemden bir fayda göremiyor. Bu sefer şeylere başvuruyorsunuz. Yok mısır vereyim, şunu vereyim, karışık yem vereyim, daha iyisini vereyim, daha iyisini vereyim. Ne bileyim, hem hayvana işlemiyor. En güzeli parazit. Hani parazit ilaçlamanızı zamanında yapın ki arkadaşlar. üç ayda bir, dört ayda bir yapın. Hayvanınız yediği yemi böyle tamamen sindirebilsin. Eğer faydalı olabildiysem teşekkür ederim. Hani hepiniz hakkınızı helal edin. Bilmeyenler için yapmıştım bu videoyu. Ee, bir video daha çekeceğim arkadaşlar. Bu mama ile ilgili, yavru maması ile ilgili. Çok yararlı bir video olacak. Hani onu da bilmeyenler için çekeceğim. Bilenler illaki vardır da ben bilmeyenler için çekeceğim arkadaşlar. O nasıl diyeyim, o mama gerçekten çok faydalı bir mama. Kaç tane yavru büyüttüm sorunsuz. Yani benim e, TikTok hesabımda var zaten arkadaşlar. Hani e, annesiz babasız baktığım yavrulardan videolarım var. İnanın tüy yapılarına kadar on numara bir görüntü oluyor kuşlarda. Mama çok yararlı. Satın aldığım hazır mamalardan daha iyi çıktı desem yeridir. Yararlı olduysam hepinize teşekkürler. Beğenip yorum atarsanız ben de hani yararlı bir işi yaptığımı hisseder. Devamını getiririm arkadaşlar. Zaten yar- illa bir iki kişiye dokunacağız artık da. Herkese selamlar arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Görüşmek üzere.